Herkese merhabalar. Yine bomba bir haftayı teşkilatta geride bıraktık. Bakalım teşkilatta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Özellikle de arkadaşlar teşkilat dizisinde Korkut'un gizemi tamamen son buldu. Korkut karakteri Kraliçe Kate tarafından açığa çıktı. Artık sonunda deşifre oldu. Peki arkadaşlar, Korkut ve e, Kraliçe arasında önümüzdeki bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Bir e, başka konu ise Kraliçe Kate ile Korkut arasında bir aşk olayı olacak mı? Tabii ki de arkadaşlar, e, e, kimi kesim yakıştırsa da Korkut ile Kate arasında tabii ki de böyle bir yakınlık olmayacak arkadaşlar. Benim tahminlerimce ikisi arasında güç savaşı olacağını düşünüyorum. E, çünkü ikisi de çok zeki karakterler ve akıllarıyla e, hareket eden bu iki karakterin önümüzdeki sezon büyük bir mücadelesini izleyebiliriz. Sizler de e, Teşkilat dizisi hakkındaki düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.